I know she like it 'cause
BTS'in 10 ila 11 Ekim tarihlerinde online ve canlı yayınlanacak olan Map of the Soul 10 A konserine 2 gün kaldı. @BTS_TWT hesabından 5 gündür geri sayım yapan BTS üyelerinden Suga bugün konsere sadece 2 gün kaldığını, sonunda ifadesi, mor bir kalp ve oldukça sevimli çıktığı bir fotoğrafla hatırlattı. Biz de seni morluyoruz Suga. D-3 geri sayım hatırlatması ise dün J-Hope'tan gelmişti. J-Hope'u şık kıyafetler ve cici şapkası içinde görmüştük. J-Hope 10, E çantasını takmayı da ihlal etmemiş. Online konseri sabırsızlıkla bekliyoruz.